Üniversitenin ilk senesi, tamam mı? Ben hazırlıktayım. Yurtta kalıyoruz. Yurtta da böyle sadece odaya yatmadan yatmaya gidiyoruz. Yurdun muhtarı gibi falanım yani. Aşırı eğlendiğim bir dönem. Sonra bir gün her şeyi tersine çevirecek bir şey oldu. Yurt müdürü beni odasına çağırdı. Kadın bana dedi ki seni işte iki yüz bilmem kaç numaralı odaya yerleştireceğiz Ece. Dedim ki ben halimden memnunum. <laughs> Oda arkadaşım çok iyi. Dedi ki bir tane arkadaşımız var. E, odasında tek başına kalıyor. Bir yer değiştirme yapmamız lazım. Dedim sıçtık, kesin çok problemli birinin yanına koyacaklar beni. Belli yani bir bok çıkacak. Neyse dedim tamam. Eşyalarımı topladım, gittim kızın yanına. Üçüncü sınıftan bir kız. Yaşı benden büyük biraz. Ama çok mutsuz. Ben de bir derdi varsa anlamak istiyorum. Yani mutsuzluğunun bir sebebi olmalı. Ama çok mutsuz, çok huysuz, çok aksi bir şey. Yani o kadar aksi ki yine de onu anlamak istedim. Bir yandan da sinir oluyorum. Resmen kızına arkadaş satın almış babası. Bir gün bana dedi ki Ece dedi, biliyor musun dedi, ben çok mutsuzum. Dedim ki neden? Benim dedi her şeyim var. Ben yarın